Yarım kalan hesabı görmeye geldim.
Beni nasıl buldun?
Senin nerelerde adım atacağını bilirim.
Beni seni bayıltmaya mecbur bıraktın emir kızı. İnadından vazgeçmeyecek misin?
Hakikati öğrenene kadar geçmeyeceğim. Babama adını söyleyebilirdim. Lakin söylemedim. Sırf hakikati senden duyayım diye. Evvela canımı kurtaran bir serden geçtiydin. Sonra anasının telaşına düşmüş bir yiğit. Sana kandım, inandım. Bana verdiğin o çiçeği diri tutacak tek şey sende gördüğüm arıdır, hakikattir. Lakin sen onu yalanlarınla soldurursun. Karşılığında benim elimden göreceksin.
Hakikati öğrenmek istersen sana verdiğim çiçeği diri tutasın. Hala bana inanmazsan da fırlat okunu. Gözlerime bakarak yapamazsan da arkamı döndüğümde fırlat. Senden gelecek ok ihanet diye yazılmaz benim kanımda. Tasa etmeyesin. Pusu var, ardıma saklanırsın.
Ardına saklama vakti değil, omuz omuza cenk etme vaktidir.
Tüccar Mihail'in itleri. Nerede o söyle.
Yakında tepene ecel gibi çökecek. O zaman görürsün.
Anladın mı şimdi emir kızı? Benim her yanım düşmanla sarılmıştır. Öyle bir sır taşırım ki içimde. Benden gayrı herkesin zihnini bulandırır. Şimdi istersen sapla okunu yüreğimin ortasına. Lakin yalan lafını ağzına almayasın. Hele ki sana karşı yalan söylediğimi hiç dillendirmeyesin. Vakti geldiğinde hakikati öğrenen ilk sen olacaksın. O güne kadar da sana verdiğim çiçeği diri tutasın.